Herkese selamlar sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerindedir. Evet, LGS'de geldik son 4 ayımıza. Dolayısıyla da bu son 4 ay ile ilgili kritik bazı noktalara değinmemiz gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki de LGS videolarımız devam ediyor. Dolayısıyla hala değilseniz kanala abone olup takip ederek de gelecek videolardan anında haberdar olursunuz. Videoyu beğenerek ve bu videonun altına özellikle de şunu istiyorum. Bu süreçlerde, özellikle de bu dönemlerde yaşadığınız sıkıntılar, sorunlar, sorularınız da varsa mutlaka paylaşmayı, yorumu yazmayı, bırakmayı unutmayın. Şimdi gençler, son viraja geldik gibi de söyleyebiliriz. Tamam, son bir ay da çok kritik, önemli ama son 4 ay bu düğümde artık çözülecek yerlerin olduğunu bize söylüyor. Çünkü yani düşüşlerin de fazla yaşandığı zamanlar, of bıktım artık yeter LGS görmek istemiyorum diyen arkadaşların çoğaldığı bir süreç içerisindeyiz. O yüzden böyle bir ara motivasyon videosuna gerek duydum. Şimdi biraz somut konuşalım. Hadi başlayalım. Öncelikle artık bizler profesyonel bir LGS öğrencisi olduk, değil mi? LGS canavarı boşuna demiyoruz. Bu iş profesyonelleşti. Çünkü sen artık Eylül ayından beri, belki Temmuz'dan beri ciddi anlamda bu işe zaman ayırdın. Çok büyük bir efor, emek harcadın. Tamam, artık profesyonelleştik. O zaman ne yapmamız lazım? Artık gençler soru çözümlerimizde, ev çalışmalarımızda artık bu sınava uygun çalışmamız lazım. Ne demek bu? Süreli çalışmamız gerekiyor. Hep söyleriz, sınavda biliyorsun doğru yapanlar kazanmıyor. Zamanında doğru yapanlar kazanıyor. Sen o sayısal bölümü belki de 2 gün sana versek fullleyeceksin. Ama 80 dakikada ne yapıyorsun? Bize o lazım. Milli Eğitim'de sadece buna bakıyor. Dolayısıyla da mutlaka süre baskısını hissetmeye, ama hatırı sayılır bir şekilde hissetmeye başlamamız gerekiyor. Ne demek istiyorum yani hatırı sayılır? Çok fazla çalışmanın çok fazla miktarını süreli yap artık. Yani oturdun test çözeceksin. Matematiği açtın, çat 20 soru var. 20 soruya hemen 45 dakikanı ayarlayarak başla. Yani karşında, yanında ya da neyse o kronometrenin azaldığını görmen lazım. Çünkü o süre baskısı olmazsa, çalışmalarda lay lay lomluk devam ederse bu denemelerde de zaten olumsuz etkilerini daha fazla görmeye başlayacaksınız. Yetiştiremiyorum, işte fenden başladım matematik yetişmedi, matematik başladım fen yetişmedi mevzuları çoğalacak. Dolayısıyla da bizim mutlaka süreli çalışmamız lazım. Burada tabii ki de yeni konular hariç. Yani sen şimdi doğrusal ilişkiler, doğrusal denklem, grafikler vesaire yeni görmüşsün. Orada süre olmaz. Oradaki birinci mevzu anlamaktır. Soruları çözebilir hale gelmektir. Öncelikle senin yeni konulardaki birinci önceliğin neymiş? Konuları anlamak. Onun için süre tutma. Zaman yok. Hatta çalışmanda bile, planında bile saat 8'de başlarım, ucu açık gibi bir plan hazırla.
Bazı matematik soruları da hariç. Şimdi biz bazı matematik soruları özellikle hani zorlu süreçler gerektiriyor ya. Orada biz bazı zorlu matematik sorularından çok fazla şey öğrenebiliyoruz. Dolayısıyla o gibi sorularda, yani çok kaliteli, değerli sorularda, belki bu LGS örnek soruları olabilir, belki daha önce çıkmış sorular olabilir. Oralarda bizim fayda alacağımız başka şeyler var. Süreden daha önemli. Önemli bir detay, önemli bir taktik, önemli bir belki kısa yol keşfedeceğiz. Dolayısıyla o tarz sorularda süre tutulmaz. Bu iki konu hariç süreli çalışacağız. Tamam. Hatta paragraf soruları falan çözerken özellikle acele değil. Ama hızlı okuyup anlayıp çözüme geçme alışkanlığını daha fazla artık arttırmamız gerekiyor. Bu yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden ilk etapta mutlaka süreli çalışmaya kesinlikle geçiyorsunuz. Çok büyük oranda süreli çalışıyoruz. Onun dışında tabii ki de olmazsa olmaz. Planlı gideceğiz, tamam mı? Bunu boşuna çıkartmadık. Planlı hareket etmeye özellikle de son 4 ayda çok daha fazla dikkat edeceksiniz. Bu planı oluştururken de hep diyoruz ya, yani şu haftalık hedefi doldururken mesela matematik kısmını yazdın. Matematikte bu hafta ben ne yaparım? Mutlaka oradan bir en az 2 tane eski konu atacaksın. Köklü sayılarda hala eksikler var. O zaman oraya bir köklü sayı yaz, 30 soru. Mesela haftanın hedefinde 50 soru. Ya da üslü ifade ya da cebirsel ifadelerde tökezliyoruz. Oraya yaz bir haftalık 50 soru hedefini. Tamam. Bir de tabii ki de yeni gördüğün konuyu da yazacaksın. Tamam. Bunları da söyle. Yani çok geriden gidiyorsanız da artık okulların durumları okuldan okula farklılık gösteriyor. O zaman belki de bir önden de bir konu atabilirsiniz. Tamam. Bu şekilde planlı hareket edeceğiz. Yani plan bu arada, yani şuraya yazdığında, tamam mı, bu bir sözleşme olur, seni zorlar çalışmaya. Burada yazıyor ya, benim bunun üstüne tik atmam lazım, bunu halletmem lazım diye bir motivasyon gelir. Hani o to do listler falan yapılır ya, hani bugünün yapılacakları gibi. Sen de burada haftanın yapılacaklarını mutlaka yazarak ilerlersen çalışma isteği, motivasyonun artacak. Bunu net bir şekilde göreceksin. Çünkü zaten bu defteri kullananların da geri dönüşlerinden biz bunu görüyoruz. Faydalı olduğunu da buradan anlıyoruz. O yüzden sana söylüyoruz zaten. Yani test edildi, onaylandı, tamam mı? Bu yüzden mutlaka planlı hareket edeceğiz. Özellikle son 4 ay artık valiz, bavul çok fazla dolmadan hareket etmemiz gerekiyor. Onları eze eze, çok iyi anlayarak, sorularını çözerek, yeni nesillerini çözerek, eski konulardan bahsediyorum. O şekilde ilerlemelisin. Yeni konulara da yine sağlam başlangıçlar yapmamız gerekiyor. Tamam. Gelelim bir diğerine. Şimdi artık zaman yaklaştı. Çok fazla vakit yok. Dolayısıyla neye yükleneceğiz? Çıkmış soruları mutlaka çözeceğiz. Bunun yanına ben örnek soruları da koyuyorum. Geçmiş yıllardaki çıkmışlar, geçmiş yıllardaki örnek sorular, güncel yayınlananlar, hepsini çok detaylı bir şekilde analiz edeceksiniz. Yani çözeceksiniz. Bazı sorular şöyledir. Matematik için söylüyorum. Ya soruyu çözersin. Oğlum bu çok kolay lan. 3 gün sonra gelse yine ben bunu tokatlar geçerim diyeceksin. Bazı sorular böyledir. Tamam, bu sorulardan o anda Bir şey öğreniriz. Ha, Milli Eğitim amcalar, LGS amcalar böyle soruyormuş. Bir şey öğrenmiş olursun ve gelecek çalışmalarında da ona dikkat ederek hareket edersin. Bazı sorular da zorludur ama. Yani çözerken zorlanabilirsin ya da hiç çözemezsin. O soruları da lütfen heybeye atalım. 2-3 gün sonra tekrar bakalım. Yine çözemiyorsak da mutlaka bir çözebilenden yardım alalım. Tamam. Çünkü çıkmışlar ve örnek sorular eksik boş bırakılarak hareket edilmeyecek. Bu en önemli kritik noktamız. Sana şöyle söyleyeyim. Aynı soru tipinden üst üste 3 yıl soru geldiği oluyor. Yani bunun örnekleri var. Bir videoda belki bu şekilde sana görsel olarak da bunu göstererek anlatırım. Gerçekten benzer kalıpta, benzer mantalitede hazırlanmış. Neden? Çünkü bunu aynı kurum hazırlıyor. Yıllardır bu LGS'yi yapan kurum aynı. Yani bu sene Milli Eğitim yapacak da seneye Ticaret Bakanlığı bu sınavı hazırlamayacak. Bu sene de aynı. Geçen yıl Milli Eğitim'in hazırladığı gibi bu yıl da Milli Eğitim hazırlıyor. Dolayısıyla çıkmış sorular bu yüzden ve örnek sorular bu yüzden çok çok önemli. Bir diğer maddede sana şunu söyleyeceğim. Gençler, artık sen bir profesyonel LGS canavarı olarak günlük demirbaşların olması lazım. Yani olmazsa olmazlarının olması lazım. Yani sağlık olur, hastalık olur. Her durumda yapman gereken bazı şeyler var. Ya da <clears throat> yarın sınav olur, başka bir şey olur, deneme vardır vesaire. Olmaz. Değiştirmeyeceksin bu demirbaşları. Paragraf ve matematik. Hani hep diyoruz ya, paragraf, partikül. Bu iki P'yi hayatımızdan çıkartmayacağız. Çünkü bir LGS canavarı bu ralarda, bu iki noktada aksamaması lazım. Diğer aksaklıklar 2-3-5 gün sonra telafi edilebilir. Ama buralardaki aksaklıklar ileride bize çok büyük eksilerle geri dönebilir. Tamam, buna da dikkat ediyoruz. Bir miktar artık son 4 aya girdiğimiz için de senden ekran süreni, o şöyle kaydırıp kaydırıp duruyorsunuz ya, o arkadaşların ekran süresini artık azaltmanızı da isteyeceğim. Çalışma süresi de haliyle ters orantılı bir şekilde artması lazım. Son 4 ay gençler, artık dişimizi sıkacağız. Fedakarlık ne kadar fazla olursa kazanacağı şeyler de o kadar fazla olur. Tamam, puan, net ya da daha iyi bir okul. Onlarda da doğru orantı var. Bu yüzden artık bahaneler, işte sıkıldım, yoruldumlar doğrudur. Burada ben size tabii ki de şey demiyorum. Lan hadi otur çalış mevzusu değil. Hani zaten başka işin ne filan, bu tarz tepkilerle gelmiyorum ama işin de bir gerçeği var gençler. 4 ay kaldı. Bu 4 ayda o zaman son artık yani depoda kalan bütün benzini dökeceğiz ortaya. Kullanacağız. Anlaştık mı? Son 4 ay gerçekten bir atılıma girmeniz gerekiyor. Onun dışında Şimdi kendimizi de tabii görmemiz lazım. Bazen iyi durumda olduğumuzu hissediyor ama hissediyoruz ama belki de genelde öyle olmayabiliriz. Bu yüzden senden mümkünse böyle deneme kulüpleri vesaire oluyor ya da dershaneler deneme yapıyor ya, bu tarz denemelere de girin. Eğer okulunuz tabii yapmıyorsa, okulunuz yapıyor olsa bile katılımın yoğun olduğu denemelere de girmenizi tavsiye ederim. Hani genelde de bir kendinizi görün. Türkiye çapında tabii ki de 1 milyon öğrencinin gireceği bir denemeden bahsetmiyoruz. Onun adı LGS zaten de ne bileyim böyle 80 bin, 100 bin katılımlı denemeler size kendi durumunuzu göstermesi açısından daha faydalıdır. Bunu da tavsiye ediyorum. Özellikle son 4 ay içerisindeki planlamalarda bunu da planınıza dahil edin bence. Tamam. Son olarak bu süreçte yani çevrenin çok etkisi oluyor gençler. Yani hem olumlu hem de olumsuz anlamda. Buradaki olumsuz etkileri bertaraf etmeniz lazım. Yani bu arkadaş olabilir. Ya kanka sıkıldım artık, sen de bıkmadın mı? Gel bir sinemaya gidelim, bir maç yapalım. Gel sokağa çıkalım, bir şey top oynayalım. Bu tarz <laughs> olumsuz etkisi olabilecek kısmi zamanlarda olabilir bu arada. O kadar da hani ot gibi yaşayın demiyorum ama bir yandan da bir gerçek var. 4 ay kalmış bir gerçeğimiz var. Dolayısıyla bu dengeyi çalışma tarafını arttırarak kurmanızı, yeniden dizayn etmenizi tavsiye ediyorum. Yani çevredeki o olumsuz etkileri minimumda tutmamız gerekiyor. Yani uzaklaştırmamız gerekiyor. Arkadaş olur ya da başka bir öğretmeniniz belki olumsuz konuşuyor olabilir. Belki aileden geliyor olabilir bu olumsuz tepkiler. Bunlara şöyle yapacağız. Tamam mı? Hani bu şekilde kulağımızı tıkayacağız ve önümüze bakacağız. Siz görürsünüz 4 ay sonra deyip yumulacaksın masaya. Tamam. Tek cevap budur. Yani çevrenizdeki o olumsuz tepkilerin hepsine verebileceğiniz en güçlü ve sizi de çok iyi hissettirecek cevap budur. Tamam, sizle 4 ay sonra görüşeceğim. Sen benim yapamayacağımı mı düşünüyorsun sen? Kimse bu. Anne babam bile olabilir. Öğretmenin olabilir. Sizden de bir cacık olmaz vesaire demiyorlardır da diyen varsa da sen 4 ay görürsün hocam şeklinde hemen yumuluyorsun masaya. Hallediyorsun. Şu an imkanlarınız çok fazla. YouTube'da aç, 1500 tane ben video paylaştım zaten. Yani her yerde bir şekilde o konuyu halledebileceğiniz imkanlarınız var. Kitaplarınız, defterleriniz önünüzde. O yüzden bahane yok. Anlamadım etmedim yok. Bir hocadan anlamadın, YouTube'da 500 hoca var. Tamam. Dolayısıyla da bahanelere sığınmadan çözüm odaklı davranacağız. Artık bu son 4 ayın kilit noktası çözümcü olabilmek. Bir sorunla, bir sıkıntıyla karşılaştın, hemen onu nasıl alt edebilirim diye düşüneceksin. Tamam. Yoksa aha işte çok güzel bir bahane buldum diye davranırsan, evet gerçekten de o bir bahane olarak bünyeye, senin o bütün psikolojine bir yapışır ve onun maalesef etkisi altında Aşağı doğru, dibe doğru ilerlersin. Tamam. Biz dediğim gibi bu olumsuz çevre etkilerine tek bir cevapla karşılık veriyoruz. Sen 4 ay sonra görürsün. Ben şimdi başlıyorum. Tamam. Hadi şimdi başlayın. Pekala sevgili LGS canavarları. Dediğim gibi yorumlarda yine sizlerin de yaşadığı durumları öğrenmek, ne durumdasınız, denemelerde ne durumdasınız, psikolojik olarak ne durumdasınız öğrenmek istiyorum ki ona göre de yine yardımı dokunabileceğini düşündüğümüz çalışmaları sizlerle paylaştıralım. Tamam, hadi bakalım. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.